Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Brawl Stars'a girmiş bulunmaktayım. Arkadaşlar, bunun farkındasınızdır ama ben kaç gündür video atamıyorum. Niye diye sorarsanız, çünkü ne bileyim, tablet diyor ki şimdi. Tablet diyor ki depolama alanı çok diyor. Moh diyor. Yani ben ne bileyim kardeşim, o yüzden atamıyorum. Bir de şu an atmayı deniyorum. Benim dayım var şu an evde. Bir şeyler yaptı, bir şeyler böyle video yüklemek için. Bakalım olacak mı şu an? Yok yok. Hayır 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 ya. Of. Arkadaşlar, maalesef ki öldük. Ama bir şey olmaz arkadaşlar. Yenilmek de vardır her zaman gibi, kaybetmek de vardır. Evet arkadaşlar. Piper alacağım ben. Piper. Piper yanlış, Piper.
Sugar and spice.
Her şey Piper. Demisera pacip demisera pacip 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 era cip cip ababab era
Sugar and spice.
pacip hay doma haca doma to haca da doma haca doma to havası haca doma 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 ay doma.
Bless your
Ya Crow. Ya şimdi bir yanına geldim. Ay, Crow'a ölünür mü? Konuşamıyorum ya. Neyse. Neyse. Eroni. Oh my god. Edgar aldım. Oh my god. Oh my Oma, oma, oma. Aşağı yap ama oma, oma, ama oma, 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 oma.
This if I wanted to.
Aşağı yap ama oma, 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 oma. Feed me food, feed me food, feed me food, feed me. Eşek yap ama ama ama. Ya her gün Fenglerde bana başıma gelen şu ya. Kaçacağım şimdi direkt. Kaç. Evet. Buraya arkadaşlar bu çift
<laughs>
Dostum da şunlara başarılar.
Get away from me!
Ya af. İlk defa hiper şarjı kullandım ha. Ama olsun arkadaşlar, yenilmek de vardır, kaybetmek de var.
Do this if I wanted to.
Dın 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 nasam Ali alalım.
That's not a
Oh my god, oh, ben ona mı yenebileceğiz mi kanka?
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
Yeneriz herhalde. Yani koskoca Ali diye hava atmıyorum ha. Gel hadi gel. Korkak. Gelsene hadi korkak. Direkt çıkarsan beni öldürecek. Gel gel gel. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Öyle olacağını biliyordum. Lütfen biliyordum. Gel hadi gel. Gel bu tarafa gel. Lütfen bu tarafa gel. Bu tarafa. Bu tarafa gel. Gelmedi bu tarafa. Bu tarafa gelmedi ya. Şuraya gelse öldüreceğim de gelmiyor ya. Neyse gelmez. Ben de onu yakından öldüreceğim. Ben de bunu... Ya arkadaşlar ben şu videoda niye hiç kimseyi öldüremiyorum? Neyse. Hadi bu son şansımıza. Baz alalım bu sefer. Punta de misera bacı, punta de misera bacı, punta de misera bacı, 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 para. Rafa Silva.
No one drowns when I'm around.
Ne
Mess with the whistle.
vardı. Orada Rafa yazıyordu, ben de Rafa Silva dedim.
Candy!
Gel hadi gel. Maalesef yenildik ama olsun, yenilmek de vardır, kaybetmek de vardır. Olsun arkadaşlar, yenilmek de vardır, kaybetmek de vardır maalesef ki.
Time to make a splash.
Maalesef. Ne alalım? Dün Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bul alalım. Buldodu.
Arkadaşlar bu arada Spike'ı açıyorum.
The ball.
Ne yapayım? Lan yükleri. Gel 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 gel.
You better believe it.
Meg gördü, Meg gördü, Meg gördü, Meg, Meg. Ya konuşamıyorum.
My body.
Kaç. Kaç, kaç, kaç. Frankişko. Gel babana. Arkadaşlar maalesef ki öldü kişkoş. Hadi AKKQ, hadi KKQ, hadi Cacicu, hadi BARLEY alalım. Ben BARLEY ile azıcık azıcık iyi oynuyorum. Domla. What the hell? Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizleri çok ya çık çık. Bugün sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öptüm. Öptüm. Bay bay. Ya nasıl çıkacağım? Ya bir bırak lan beni. Çıkın. Bay bay kankiler. Çok seviyorum. Mua.